İptal olansa konserler var efendim.
Nasıl?
Onları soralım. Mesela bir Melek Mosso'nun konseri iptal oldu. Bu konuda söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Ya arkadaşlar benim ne söyleyeceğim belli değil mi? Yani böyle baskılara her zaman hayır yani. Her zaman. Ben Twitter'a şey yazdım. Yani Melek Mosso'nun kıyafetine ya da işte neyse ahlakı için laf söyleyenler açsınlar şey izlesinler. Müge Anlı'da neler duyuyoruz bir. Zaten dün Twitter'ı yıkan son olay da e, nere, nerelere <laughs> odaklanmaları gerektiğini Melek Mosso'ya değil oralara odaklansınlar.
Sadece o tartışmalar yok. Şimdi müzik yasağı tartışması da var. Bir kısıtlama var.
Arkadaşlar bizim ülkemizde biter mi? E, bitmez. Yani tartışma bitmez. Ama tatsız tabii yani iyi bir yere doğru gitmediği muhakkak.
Şey soralım. Kadın kıya- e, sanatçıların kıyafetleri her dönem konuşuluyor ama ama son dönemde daha sıkça konuşulur oldu.
Hmm. Evet.
Bunu nasıl değerlendirmek gerekir? Siz nasıl değerlendirirsiniz? E, kadınları bir baskı unsuru gibi mi görülüyor? Neler söylemek istersiniz? Yani sahnede her kıyafet giyilir mi sizce? Hani belli bir ahlak standartı ölçüsünde mi değerlendirilmeli? Ne olmalı sizce?
Hayır, ben öyle ahlakçı bakmıyorum. İsteyen istediği gibi giyinebilir. Onu öyle görmek isteyemeyen gitmez. Kimse kimseyi zorlayamaz yani. Ha tabii belli bir ölçüsü mutlaka vardır ama zaten o ölçüyü kaçıran kimse de yok gördüğüm kadarıyla. Öyle değil mi? Siz öyle düşünmüyor musunuz? Yani bu baskı güzel bir şey değil. Ama e, sosyal yapıyla paralel gittiğini söyleyebilirim. Şöyle ki e, yoga yapanlara böyle yoga yapanları CİMER'e şikayet eden bir toplum varsa bunlardan daha biz çok duyarız arkadaşlar.
Peki şey hakkında ne söylemek istersiniz?
Gerçekten bunları ya, çok uzun konuşturdunuz beni.
Yayınlayacağız. Yayınlayacağız, yayınlayacağız.
Evet, evet. Şeyi soralım.
Yayınlanıyor.
O da Türkiye gündeminde oldukça sıkça tartışılan bir konu.
Sor.
Ee, e, te, e, şöyle söyleyeyim daha doğrusu, çok fazla hani dışarıdan sınırlarımızdan gelen insanlar var.
Evet.
Ee, çoğu da işte sığınmacı statüsünde, işte kaçak gelenler de çok. İşte kadınların, işte çocukların e, güvenliğini olumsuz yönde tehdit, tehdit unsuru olarak görenler de çok var. Siz bir kadın olarak işte o beşerli, onarlı şekilde sahilde gezen gruplardan rahatsızlık duyuyor musunuz? Neler söylemek istersiniz? Bu konu çünkü çokça eleştiriliyor. Hatta bununla ilgili olarak dün de e, Bebek sahilinde yaşanan görüntüler de vardı.
Onu söyledim ya demin.
Ne söylemek istersiniz bu konu hakkında? Bir kadın olarak rahatsız oluyor musunuz?
Arkadaşlar şöyle bir şey. Yok, bir kadın olarak bakmayın. Yani normal ben herhangi bir yurttaş olarak söyleyeyim. Yani şöyle bir şey. E, sanıyorum e, bir buçuk sene kadar oldu. Belki rastlamışsınız. Beni bayağı bir linç ettiler. Bu Araplar gelenlere laf ettim diye bayağı bir linç, beni linç ettiler.
Neden dolayı? Suriyelilerden dolayı.
Suriyeli demedim.
Anladım.
Arap dedim genel olarak yani.
Araplar. Anladım.
Ee, ve orada kimse benim arkamda durmadı ama bazı, bazı kişiler çıktılar, dediler ki <laughs> kadın doğru söylüyor. Bakın göreceksiniz bir gün yürüyemeyeceksiniz İstiklal'de falan diyenler oldu. Şimdi benim bütün yani yazdıklarım, iki üç tweet atmıştım bu konuda. Yani bunun sonu kötü gelecek, iyi olmayacak sosyal olarak falan diye bana çok kızdılar. Şimdi bana bütün o kızanlar her gün Twitter'da e, lanet ediyorlar. Şöyle bir şey, bu bir devlet politikası olması lazım. Yani tabii ki savaştan kaçan kadınlar, yaşlılar, çocuklar elbette onlar, elbette gelsin ya.
Çocuklar gelsin. Tabii.
Yani bu bir kere uygarlıktır bu. Yani insani bir şeydir.
İnsan
Ama ne münasebet yani böyle olup olup e, sınırdan ne beşer onlar.
beşerli onarlı.
Çok daha fazla güruh halinde sırtlarında sadece benim kadar bir çantayla geliyorlar. Bir insanın yabancı bir ülkeye yürüyerek geldiği zaman böyle bir çantayla mı gelir? Yani çok tatsız şeyler oluyor. Yani dediğim gibi bunlar iyi günler.
Tabii.
Benim bir tek korktuğum şey var. Biraz fazla satır aralarını okuyup e, yakın takip eden birisi olduğum için siyaseti. Sosyal yapı bozuluyor, demografi bozuluyor. İnsanlar yani Türkiye vatandaşları artık delirmeye başladılar.
İnsanlar da
Ne oluyoruz diye tedirgin.
tedirgin. Bu özellikle şey için söylüyorum, ellerinde telefonlarla işte kadınları görüntülemeleri, özellikle bu konu üzerine insanlar çok duruyor.
Şimdi arkadaşlar ben şundan korkuyorum. Yani şimdi Türk erkeklerinin gözü karadır biliyorsunuz. Yani kalkıp birkaç tanesini böyle ağzını burnunu dağıtıp hani ölüme falan sebep olabilir. Ve oradan böyle bir bir musibet patlar, bir sosyal olarak bir tatsızlık çıkar diye aslında ürküyorum. Ha, ben evimdeyim tamam ama ben ülkem için bayağı kaygılıyım yani. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Çok kaygılıyım.
İstiklal'de rahat yürüyebiliyor musunuz eskisi gibi?
Ben İstiklal'e zaten çok sık çıkan birisi değilim.
Çok Taksim özellikle artık hani Türk vatandaşı bulmak.
Ee, Taksim, zaten Taksim çok et kokuyor arkadaş. Ben oradan geçemiyorum yani zaten. Yani benim yürüyüp yürümemem önemli değil ama ben gördüğüm zaman o böyle o, özellikle Afgan ve pa- özellikle Pakistanlılar. Pakistanlılar.
Gelin efendim isterseniz böyle.
Ondan sonra onların o kızları falan çekiyorlar, rahatsız ediyorlar. Çok tatsız şeyler oluyor. Yani üzülüyorum. Bana olmaz ya da olmadı şu ana kadar ama. Neyse çok konuştum sizden.
Yok, siz müzik şu an müziğe dönelim.
Arkadaşlar bayağı bir sohbet ettik. <laughs>
Müzik piyasasını nasıl değerlendiriyorsunuz şu anda? Şu yapılan şarkılar, tartışılan konular üzerinde.
Arkadaşlar ben şu yeni e, gençler var ya, top e, gruplar.
Evet.
E, hani şimdi hepsi yani birini söylesen birisinin gönlü kalır ama hani adamlar yüz yüzeyken konuşuruz, e, işte ters e, Durak Kadeh miydi? Öyle isimlerini unutuyorum. O kadar iyi müzisyenler var ki aralarında. Yani hani ben bir klasik olarak şarkı söylüyorum ama yenileri, onları çok beğeniyorum. Herkesi değil tabii ki aralarında. Ve işte Harunların Mor ve Ötesi'nin yaptığı konserden kendim yapmış kadar mutlu oldum.
Yani genele baktığımızda bir
Aynur'un konserinden çok mutlu oldum.
genele baktığımızda bir R and B kültürü var böyle ya da bir ağır arabesk kültürü var. Yani bunlar ülkemiz için yani iyi tarzdaki şarkılar mı? Dinlenmesi gereken şarkılar mı?
Arkadaşlar zaten şöyle söyleyeyim yani e, su akar yolunu bulur.
Evet.
Bunlar zorlamayla e, falan olacak şeyler değil. Yani insanlar ne istiyorsa dinliyorlar. Ben bütün müzik hayatım boyunca bir keresinde yani şöyle bir yani ilk çıktığım zaman arabesk çok modaydı. Sonra bir alaturka moda oldu. Arkadan pop geldi. Pop biraz arabeske döndü falan. Dikkat edin.
Hı.
Yani o kronolojiyi takip ederseniz zamana göre, şartlara göre müziğin e, böyle elbise değiştirdiğini görürsünüz. Arabesk şu anda galiba değil mi? Siz daha iyi bilirsiniz.
Arabesk var, R and B var. Bir de beraber düetleri var onların falan böyle. Yani insanlar artık böyle <laughs> kendilerini kaybediyorlar öyle diyeyim.
Ne bulurlarsa dinliyorlar.
Evet.
Bergen'in filmiyle birlikte arabesk biraz daha...
Bergen'in filmi. Ya ama Bergen'in filminden önce de arabesk vardı yani.
Evet.
Hatta yani gidemedim.
İzleyebildiniz mi efendim filmi?
Hayır yok gidemedim. Gidemeyebilirim. Yani biraz artık böyle <laughs> üzülmek istemiyorum ya arkadaşlar. Yeteri kadar gerginiz zaten.
Evet.
Müslüm'ü izledim. Çok ağladım Müslüm'ü. Bunda da ağlarım diye düşünmüyorum. Ama biliyorum ki çok güzel.
Ee, Siz kendiniz zaten doğayan bir şan- sanatçısınız, başarılısınız ve çok başarılı bir kızınız da var. Yani Şevval Hanım var.
Gurur duyuyorum.
Bir numara dizide oynuyor. Çok beğeniliyor yediden yetmişe.
Evet. Evet.
Siz dizi izliyor musunuz kızınızı?
İzliyorum çünkü yani ben esasında dizi izleyen birisi değilim. Yani kızma şey veriyorum bazen. Şu elbise çok güzel olmuş. Şurada ne güzel oynamışsın. Bu nasıl, neden oldu böyle? Kızım beni bazen sınava çekiyor. <laughs> Anne izledin mi diye.
Öyle mi?
E, ama son zamanlarda galiba e, pek izleyemedim. Hep dışarıda oldum konserler için. Kaçırdım. Bir de ben konserve olarak izlemeyi sevmiyorum.
Sizin öğütlerinizi diyelim ya da önerilerinizi e, kale alıyordur tabii muhtemelen yani. Hani şunu olmamış deyince bir daha giyiyor mu o kıyafeti? Öyle bir soru.
Valla e, zaten kendi karar vermiyor. Kostümcüler karar veriyorlar biliyorsunuz.
Evet.
Sadece ben e, evet söylüyorum bazen. Diyorum ki o olmamış diyorum mesela. O da diyor ki çok aceleye geldi anne evet diyor. Bazen çok beğeniyorum.
Evet.
Tamam mı? Sen de bir fotoğraf şöyle alsam.
E, al.
Siz bir sürpriz yapıp aynı dizide bir rolde teklif ederler mi size?
E, e, şey e, oynadık bir zaman içinde Şevval'de.
Yani oynadınız.
Şeyde oynadık. Ama ben o kadar zamanım şeyde e, Aşkın Dağlar'da Gezer'de konuk oyuncuydum. Müjgan Bey'de konuk oyuncuydum.
Yasak Elma'da öyle bir sürpriz yapabilir misiniz?
Hay Yasak Elma'da yapamam. Yok.
Belki olur.
Oh, ben orada çok sırıtırım oranın.
<laughs>
Oranın kadınları farklı kadınlar. Hepsi güzel kızlar.
Siz de güzelsiniz efendim.
Hayır yani.
Ta Tarık'ın dizisi de e, final yaptı.
Evet, oğlum askerde şu anda, biliyor musunuz?
Ha, askerde.
Evet. Neyse, kısa dönem yapacak tabii. Ben de onunla birlikte askerlik yapıyorum aslında.
Ama İstanbul, İstanbul'da yapıyor bildiğimiz kadarıyla.
İstanbul'da, İstanbul'da evet.
İstanbul. Ziyarete gittim mi kendisine?
Annesi gitti. Ben mesajlaşıyorum, telefonla konuşuyorum. Biraz moral vermeye çalışıyorum. Dizi daha biter bitmez böyle böyle bir ortama girdiği için azıcık.
Çocuklarınız da sizin gibi sanatçı. Yani siz onların kariyer planlarında örnek oldunuz mu? Ee, ya da onlar kendileri mi karar verdiler böyle oldu? Nasıl oldu?
Bizde demokrasi var. Herkes kendi karar verir ne olmak istediğine. Benden öneri beklerlerse söylerim. Biz birbirimizi eleştiririz de hani sadece övmeyiz. Öyle bir aile yapımız var. Herkes herkesi inceler. Yani hep birlikte iyi olur.
Evet. Çok şıksınız efendim bu arada böyle.
Teşekkür ederim.
Yapma ya, hiç şık filan değil.
Evet.
Kedilere ot topladım filan yani.
Evet.
Beğendiniz demek.
Teşekkür ediyoruz.
Aa, teşekkür ederim.
Beğendik.
Normalde hep pijamayla görüyor.
Hadi görüşürüz.
Teşekkürler çocuklar ya.